Selamünaleyküm hanımlar beyler, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla ve yepyeni bir Arlott kostümüyle sizlerle beraberiz dostlar.
Ve kararlarınla.
Karşımızda Sisi var. Bu adama korkudan direkt misillemesini açtırdık. İnşallah başarılı oluruz. Yalnız iki olmadan ben bu adamı kesemem. Ama tabii ki de Arlott'ta da kalkıp da Sisi'ye ölmem arkadaşlar.
Zamanın kontrolü.
Arlott'un kombosuyla birlikte Sisi'yi çok fena bir şekilde döveceğiz. Oraya gelebilir miyim? Ama öldün gibi Franco sanki. Evet. Evet, öldü. Aa, kurtardı, son kurtardı. Güzel. Geliyorum ben. Ben geliyorum. Ama hayır ya. O yeteneği işte iptal ettirirsen olmaz ki. Pasifim gitti. Ne olacak şimdi? He? Çok güzel. Tamam, devam etme, boş ver. Birinci yeteneğimizin süresi var. Oradan çıkamayız. O yüzden devam etmemek en mantıklısı olacaktır. Evet, gayet güzel bir başlangıç yapmış olduk.
Milyarlarca yıl boyunca
Sisi'yi bir tur ezdik burada. <coughs> Devamında da ezeceğiz zaten.
her adımda kaderleri.
Hiç merak etmeyin. Elimizdeki çar Sisi'yi gayet tertemiz bir şekilde ezmeye yarayacak bir çar. Bakalım. Sizlerden ricam arkadaşlar, bu videoya bol bol like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bunu almayla uğraşmayalım. Sisi gelecektir mutlaka. Onu almaya çalışacaktır diye düşünüyorum bu arada. Sisi yaklaşamıyor. Arlott da ona neler yapabileceğimi gayet iyi biliyor arkadaş. Yaparım da kafanı yorma. Tabii ki de gelmeyeceğim kanka. Ne yapacağım? O yeteneği sana attıktan sonra kule altına mı gideceğim? Enayi miyim ben? He? Öyle bir enayi görüyor musun karşında? Değil mi? Bence de.
Ben sayısız yarının koruyucusuyum.
Al burayı. Al burayı. Çık şimdi bir tur. Bir tur çık. Bir tur çıkalım hocam. Bekle. Merak etme canım, ne kadar az olursa olsun o adamı çok rahat bir şekilde keseceğimdir arkadaşlar. Evet, aynen böyle. <laughs> Ya Arlott oğlum deli dehşet bir çar ya. Harbi diyorum, çok deli dehşet ya. Abi full hasar kombolu bir adam ya. Yani hayret ediyorum yani. Çoğu maçta banlanmıyor. Ve banlanmadığı halde kalkıp da almıyorlar yani. İnanılır gibi değil. Altın almaya uğraşalım mı? Gerek yok ya. Gerek yok. Yalnız Sisi'yi dövebilir miyiz bir tur daha bu canla? Çok rahat bir şekilde döveriz diye düşünüyorum. Deneyelim. Gelsin.
Ebediyet benim mirasımın resmedildiği bir tuvalden.
Yansın geldi buradan. Çıkalım bir tur. Şöyle vurursak. Stun yemedi. Ne attı o da hızlandı orada? Nehirden ötürü mü? Galiba nehirden ötürü hızlanmış olabilir. Ya da çıktığı ayakkabı şeyinden dolayı da olabilir. Dolaşımdan da olabilir. Bilmiyorum, bakarız ya.
Zamanın kontrolü benim.
Sisi nerede bu arada? Muhtemelen şu çimdedir ya. Başka nerede olacak? Allah Allah, burada da değil. Hayret, nerede lan bu adam? Burayı al bakalım. Geleceğim kankam. Saldır. Saldır saldır saldır.
Yapma be. Oğlum bir hiç kimse devam ettiremedim orayı. Sun. Oğlum o kadar canla sen kaçtın mı cidden mi ya? Sana kaplumbağaya yardıma gelende de hata var oğlum ya. Ben niye giriyorsam Franco zaten yukarıda. Ben niye giriyorum ki?
Pasif karanlık sabahın habercisidir.
Ya ha dedim Sun orada atlar. Ben de kombolayayım dedim. Vurduğum hasarı vurayım dedim de. Sun karaktersiz çıktı. Hıyarın teki ya. Sattın lan resmen. Sana kaplumbağa aldırabilmek için beni sattın ya. Kaplumbağayı aldın ama arkadaşını öldürdün.
Ellerimde şafağın ışığını ve alacakaranlığın gölgesini.
Değdi mi kardeşim? Değdi mi? Bana bir söyle ya. Sisi artık şeyden çıkamayacaktır. Kulesinden çıkamayacaktır. Bu mümkün değil. Ama bakalım ya. İlla ki şurada denk getiririz onu. İlla ki bir yerde denk getiririz hocam.
Ben sayısız yarının koruyucusuyum.
Gelsin bakalım. Bu arkadaşı kes. Yapma, evet. <laughs> Arlott ya abi. Şaheser şar ya. Şaheser ya gerçekten. Sana bir zıplasaydım ben sana gösterirdim Kadita da. Dua et. Dua et, birinci yeteneğe bastım yanlışlıkla. Kadita sana şov yapacağım birazdan, sen izle. Sen 2 dakika dur, sana şov yapacağım.
Her karanlık gecenin bir sabahı vardır.
Sen bana oyna o şekilde, oyna oyna. O arkadaş bir tur kessene ya. Boş ver koridoru moridoru. İstemiyorum koridoru kazanmak. O adam bana bir versene ya. Leslie buraya gelmiş. İnanılır gibi değil.
Geçmiş, şimdi ve gelecek benim kararlarımı taşıyor.
Maksadı ne bilmiyorum. İyi güzel, bunu çok basit bir şekilde kestik hocam. Da buraya neden geldi onu anlamadım. Tamam yukarıda ezilmiş olabilirsin ama burada daha çok ezilirsin yani. Beterin beteri var. Sen de beterin beterinin kucağına düştün kanka. Yani bilgilendirmiş olayım. Şuradan Gus yakalasak olmaz. Yakalarız da.
Ellerimde şafağın ışığını
Çok güzel be. Taşlaştır olduğu için çok rahat bir şekilde Gus'u kesmiş olduk. Yalnız bizim takım bayağı ezdi gibi ya. Bunlar niye bu kadar erken kule veriyorlar? İnanılır gibi değil. Hadi ben ezdim koridorumu. 5-2 oynuyorum da. Geri kalanlar da mı ezildi yani bilmiyorum. Aldık burayı, bir tur çıkalım. Johnson buraya gelebilir. Johnson Johnson hocam.
ben sayısız yarının koruyucusuyum.
Vallahi arkadaşlar kostüm hakkında da konuşacak olursak kostüm vallahi 10'da 10 hocam. Kolektör kostüm zaten kendinize görüyorsunuz. Buraya uğraşmaya gerek yok sisiyle.
Başka bir boyutun gücüm.
Yani renk seçimleri çok güzel olmuş. Çok yakışmış ama
Ebediyet benim.
yetenekler yetenekleri demişim. Elindeki mızraklar şeye benziyor. Moskova'nın bir tane kostümü var ya. All Star mıydı? Neydi o kostümün ismi? Ona benziyor.
Güzel. Sisi burada değilmiş zaten. Aa, Johnson buraya mı geliyor sanki? Yok, buraya gelmiyormuş. Tamam. Burayı al hocam. Şurayı bir salın da artık hani. Oynayalım be. Gel buraya yengeç. Sisi buraya gelemeyecektir zaten. Şunu al. Johnson buraya geliyor. Çık bir tur.
Milyarlarca yıl boyunca yürüdüm ve attığım her adımda kader
Bir tur çık hocam. Tamam. Sıkıntı yok. Kimseyi kesemiyorsun demiş Franco. Kime demiş? Birine demiş işte hocam. Kuleyi almaya zorlardım ama işte Johnson'dan korkumuzdan giremedik arkadaşlar. Şurayı al abi.
geçmiş, şimdi ve
Sisi gelmeden. Çabuk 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 çabuk.
kararlarımla şekillenir.
Kule altına geçme. Tamam. Kuleyi zaten minyonlar çok rahat bir şekilde alacaktır. Ben şuradan Kadita'ya vurmaya gidiyorum. Ya da Gus. Gus da olur. Dur bakayım ama arkası geliyor gibi bunun. Sisi burada. Johnson burada mı? Eyvah ya. Oğlum ikinci yeteneğin şeyi bitti ya. Pasifi bitti ya. Ya Gus'a atlarken Gus'un üzerinde niye benim pasif çıkmadı ya? Eğer orada o pasif çıksaydı ben orada Gus'u da keserdim çok rahat bir şekilde. Ultim duruyordu çünkü ya. Neyse can sağlığı bakalım olacak. Yapacak bir şey yok. 6-3. Gereksiz öldüm ya. Orada ölmeyebilirdim. Gus'u çok rahat bir şekilde keserdim bu hasarla da. Yapacak bir şey yok.
En kesif karanlık
Yalnız arkadaşlar Sisi elbette Arlott'a çok rahat ezilebilen bir çar. Ama o çar devam eden ilerleyen seviyelerde çok tanki olduğu için artık hani hasar atamıyorsunuz bir belli bir süre sonra ona. O yüzden erkenden işlerini bitirmek lazım. Aksi takdirde sıkıntı, büyük sıkıntı hem de. Şu adama zıplasam misillemesini açtı. Güzel. Şurayı al. Al burayı hocam. Al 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 al. Geliyorlar, görüyorum. Sıkıntı yok. Problem değil. Geldiklerini gördüm. O kadar da şey değiliz yani. Al burayı. Çok güzel. Devam etmeyeceğim. Şöyle aşağı bir gidelim bir tur. Belki gelen giden olur. Hatta şurada bekleyelim. Kusmus gelirse keseriz önden.
zamanı kontrol etmeyi
Çok güzel. Gus'u görsem var ya. Ha, ama Johnson geldi. Dur. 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 Sakin. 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 Oynayacağım ben onlara.
geçmiş.
Oynayacağım ben onlara. 4, 3, 2, 1. Geliyorum. Yetenek bitti ya. Oğlum şu yeteneğin pasifi bitmesin ya. Çıkı çıkı verse bir şey yok abi, çıkmıyor ya. Onu bekletiyorum bilerek de hemen de gelmiyor o pasif adamın üzerinde. Neyse yapacak bir şey yok bakalım. Al şurayı hocam.
Ben sayısız
Bu maç arkadaşlar çok bir kill alamayacağız. Çünkü bayağı erken bastık adamları. Devam ederdim oraya da. Ölürüz ya.
Yapma be. Stun yedim oğlum. Kimden yedim? Kadita'dan yemişim ya. Üf. Ya orada ondan ona sekip sekip ultileyip kesecektim orayı da. İstediğim stil olmadı da neyse, yapacak bir şey yok. Valla çok ezdiğimiz için giriyorum arkadaşlar. Aksi takdirde bu kadar rahat girmem ya. Hani kazanacaklarını düşünsem ya da ezildiğimizi düşünsem, görsem tabii ki de bu kadar rahat oynamam Arlott'la. Çok öndeyiz. Zaten tekliyoruz. O yüzden bam bam bam. Yalnız Kadita bir kere ölmüş ha.
Her karanlık gecenin bir sabahı vardır.
Adam 10'a 1 oynuyor. Heh. O Kadita'yı bana bir getirsene. Araba bir yere çarpsın da o Kadita'yı bir keselim hocam. O Kadita'yı var ya. Alınacak intikamımız var ondan. Da bir tur Leslie'ye gidelim. Leslie'yi yakalarsak 10 numara 5 yıldız olur.
Zamanın kontrolü benim elimde.
Şuradan arkalayabilirsek hatta.
Onların da öyle.
Nerede Leslie? Çıkmış. Evet. Çıkmış çıkmış. Geliyorum ama. Usta geliyor. Geliyorum. Yemez. Arkası geliyor arkamdan biliyorum. O yüzden devam etmeyeceğim. Kadita Johnson baksana nasıl kovalıyor beni. <laughs> Ah ah.
Ebediyet benim mirasımın resmedildiği bir tuvalden ibaret.
Yer mi lan Anadolu çocuğu? Yemez. Bu şuralardaydı birader. Onu yakalasana bana. Tamam, gerek kalmadı. Adam çok rahat bir şekilde çıktı. Geliyorum oraya. Çok güzel. İşte ama bu bak. Pasif kullanınca şu kapanmadığı için çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Adamların üzerinde direkt çıkması lazım o yeteneğin. Çıkmadığı takdirde... Eyvah lan dur, kule altında kaldım. Heh. Bitir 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 bitir. Güzel, erken olsun bu oyun. 10 dakika. İkinci maçı da şöyle çok daha güzel şık bir maç çekeriz. Zaten kostüm videosu olduğu için arkadaşlar çok fazla böyle emek harcamayacağım. Çünkü yakın bir zamanda güzel bir Arlott maçı attım. O yüzden çok uğraşmak istemiyorum. Şöyle hemen skor tablosunu gösterelim. %28 hasar atmışız. 12'ye 4 1 oynadık. MVP'yi Suna vermiş. Neden? 1 ölmesi ve 9 asisti olduğu için. Yani ne bileyim, bence bana vermesi lazımdı. Çünkü %28 hasarım var. Kilim ona göre. Yani oyunun kendi tercihi. Evet arkadaşlar, sizlerden ricam bu videoya bol bol like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ben sizleri çok bekletmeden diğer maça geçeceğim. Sizlerden ricam kostüm hakkındaki yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben hemen diğer maça geçiyorum.
Işığını ve alacakaranlığın gölgesini
Evet hanımlar beyler, tekrardan merhabalar. Sizler için bir el daha Arlott aldım geldim. Bu mükemmel kostümünü bir el daha gösterelim istedim. Ama karşıda Teriz de var. İnanın bu maç ilk elki gibi böyle yoğun killi geçmez. Öne geçmem lazım bunun için. Terizla da buna müsait bir çar değil çünkü ölmüyor. Gerçekten ölmüyor. Hasar da bir o kadar fazla bir çar. <coughs> O yüzden dikkatli oynamam gerekiyor.
O yanaşmıyorsa ben de yanaşmayacağım. Yeteneklerini zaten bekletiyor bilerek. Kötü bir oyuncu değil belli. O yüzden pek uğraşmayacağım Terizla'yla.
Sayısız yarının
Ya mümkünse kule altı kasıla kasıla oynayacağız arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Ayakkabıyı yap ya, büyü yap. Lunox'a karşı biraz büyü savunmamız olsun.
ebediyet
Yani olsun hocam.
resmettiği bir tuvalden
Olsun yani. Güzel. Al burayı, ittirmeyeceğim bilerek. Terizla'ya güzel hasar attık bu arada. Misillemesini de almış olduk bu sayede. Hatta şöyle yaklaşabilirsem kule altında deneme yapabilirim bu arkadaşa karşı.
şimdi ve gelecek benim kararlarımla şekillenir.
Güzel. Güzel güzel hasar atıyor o da aynı şekilde. Dur, yenilemeye basma şimdi. Az geri çık. Az geri çık. Bekle, bir tur daha gideyim mi? Yok ya. Minyonlardan çok kolay bir şekilde can çalabiliyor. O yüzden pek yanaşmayacağım Terizli'ye. Çok rahat bir şekilde keser çünkü beni. Şurayı ittir abi.
Zamanın kontrolü benim elimde.
Aa, bak bak bak, can çalmaya bak adamın. Hadi vur şunu. Çok güzel be. Kili ben almıştım. Güzel oynadım halbuki ama ya Alucard çaldı yani, ne diyeyim ya.
Milyarlarca yıl boyunca yürüdüm ve attığım her adımda kaderleri şekillendirdim.
Karaktersiz. Karaktersiz. Ben o adama şu son vuruşu atıp kesiyordum tam. Geldin adamın canı yokken çaldın ya. Resmen göz göre göre çaldın ya. Neyse. <coughs> İyi bir tur bunu kestirdik burada. Lakin devamında 4 olduktan sonra o adamı yani misillemesi varken bir de çok zor kesilecektir. O yüzden pek uğraşmaya değmez. Al burayı hocam. Çok yanaşma oraya. 4 oldu zaten. Kesilmez o adam ya. Nasıl kesiyor? Kesmeyi düşünüyorum daha doğrusu. Çık. Oo, misillemesini tekrar almış olduk. Güzel oldu. Güzel oldu bu. Güzel, bir daha oyna. Çok güzel. Çık şimdi. Güzel, bir daha oyna. Oyna bir daha. Çok güzel, bir daha. Hadi. Hadi. Ya çalacağın canavar ya senin. Cana bak ya. Ulan 10 numara Arlott oynadım adam. Ya oyun cidden bunu yapacaksın mı bana ya? Bu karaktersizliği yapacaksın mı bana? Çok karaktersizsin ya.
En kesif karanlık sabahın habercisidir.
Çok fazla can çalıyor Terizla ya. O kadar can çalması bence iyi bir şey değil abi ikinci yeteneğiyle. Ya can çalmaya geçtim. O canla yani şunu iki kere vurduktan sonra ölmesi lazım abi. Nasıl ölmez ya? Saçmalığa gel ya. Al burayı.
Ellerimde şafağın ışığı ve
İttir.
Ya normalde ben hiç ölmezdim koridorda. Ama işte sağ olsun şu kule patır patır kafamıza vurdu. Hadi kuleyi de geçtim. Oyunun karaktersizliği, adam az bir canla elimizden kaçtı abi. Lunox'a gitsem midi ittireyim o zaman, dur. Şurayı ittir abi. İttir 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 ittir. İttir, çok güzel. Alabildiğimiz altını aldık burada. Alsak buradan. Şu arkadaş oynayalım. Oynamaya gerek kalmadı. O arkadaş çok rahat bir şekilde çıktı. Sarısını almış olduk ama dönecektir sarısı. Uğraşmaya değmez. Ben koridoruma geri döneyim. Geliyorum oraya Terizli'ye karşı bir şeyler yapar mıyız diye de. İyi, güzel. Lunox'u kestiler devamında. İyi oldu bu. Terizli'ye gelir misin Alucard? Geleceksin mi Terizli'ye? Gelesin yok herhalde. Valla Terizli'ye gelsen mi bir ya bir tur? Bu adamı kessek. He? O adam bir kessek ya. Yeteneğim geldi yine. Al burayı. Terizli'yi deli ederim burada da bakmayın işte. Kule altına yakın oynamaya çalışıyor. Gitmem tabii ki de, kule altı gitmem. Niye gideyim? At yeteneğini, at at. Güzel. Misilemesini atmadı gene ya. Misilemesi dönmüştür adamın da. Çık bir tur. Vallahi güzel oynuyorum Terizli'ye karşı da hocam devamı gelmiyor ya. Birisi gelse tak diye keseceğiz. Hadi birisinin gelmesini geç. Yani ne bileyim. Bu adama çok rahat bir şekilde oynarım ama. Yardım destek sıfır hocam. Bana bir destek çıksalar 10 numara oynayacağım bu Terizli'ye ya. 10 numara ya. Gelen giden yok. Gel la buraya. Yetenek çıktı üzerinde, yanaşmıyor o yüzden.
Geçmiş, şimdi ve gelecek.
Misillemesi varken girmeyeceğim ona. Kes şimdi. Çok güzel, vur bir tane. Of tamam. Vallahi gene 10 numara oynadım Arlott'u ya. Vallahi kendiniz görüyorsunuz arkadaşlar. Terizli'ye karşı bu kadar güzel oynamak zordur Arlott'la.
Sayısız yarının koruyucusuyum.
Ama ben çok güzel oynadım. Şu ikinci yeteneği çok güzel kullandım ama ne yazık ki korkum şu yönden, destek gelmeyecek diye korkuyorum.
Şimdi ve benim karanlığımda şekillenir.
Ama bakalım ya. Ben şeyi, Gökkıran'ı yine de yapacağım. Çünkü Layla falan, Helcurt, Carturt bayağı cılız çarlar bunlar. Bir tur kendime base attırayım. Helcurt geliyor gibi sanki buraya. Çıkıp çık bir tur. <coughs> İyi, tam zamanlama iyi yerde çıktık. Lunox da Helcurt da buraya dönüyormuş tam. Helcurt zaten buradaymış da Lunox da dönüyormuş. Güzel oynadık ama ya. Saldır ona. Saldır saldır oğlum, korkma, niye saldırmıyorsunuz? Geliyorum işte. Geldim. Çok güzel ama kill bende kalsın be. Öf.
Çok güzel. Kes bunu. Hiç hareket etmesine bile gerek yok. Terizla ne durumda? 1-3. 10 numara hocam. Terizla'ya oyun oynattırmıyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İttir buraya hocam. Al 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 al. Gök kıranı ver abi.
Bunu bekliyordum.
Güzel oyunlar yapacağız inşallah. Ver burayı. Tamam, kuleyi artık saldım. Şu minyonu yengeci alayım. Buradan çıkacağım artık. Hadi vur artık. Vur. Çok teşekkür ederim. Lunox gelir mi buradan? Lunox veya Helcurt herhangi biri.
Ellerimde şafağın ışığı ve alacakaranlığın gölgesi.
Dur şuradan Lunox avına giderim ya. Bir saniye. Şuradan avlayabilirsem bir tane Lunox avlamaya çalışacağım. Gelirse eğer buradan. Tabi. Geliyor. Terizla geldi. Terizla geldi. Yemedi ya. Yeseydi iyiydi onu. Terizla. Hepsi buradaymış lan. Vallahi hepsi oradaymış. Geri çekil. Girme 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 bak girme. Gerek yok gerek yok gel. Satmayalım abi. Bu kadar güzel oynamışken satmanın lüzumu yok. Aşağı gitsem mi bir tur? Midi açalım. Mit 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 gir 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 saldır saldır saldır. Açtın o kuleyi, çok güzel. Devam. Geliyorum oraya. Lakin Terizla önümüzü kesti. Çık bir tur. Şuradan dolanıp yapıp arkasından birilerini avlamaya çalışacağım. Layla çıkar mı? Çık bir tur. Layla'sını koruyor arkadaş. Aha Layla burada. C E. Çok güzel. Layla hatalı oynadı. Çık şimdi. Ama Belerick buraya geliyordur. O yüzden çıkmam lazım. Çık. Güzel. 10 numara oynadık be. Ama buraya destek verir misiniz acaba? Heh. Gelir misiniz yani? Onu demeye çalışıyorum. Al burayı. Teresa çıkmış. Belerick de arkasından gidiyor. Gelmeye çalışacağım oraya da. Oraya kazanma ihtimalimiz yüzde kaç? Çok az. Geliyorum.
Milyarlarca yıl boyunca yürüdüm.
Belki Lunox'u kestiririz. Derken zaten bizimkiler işini yaptı hocam. Çok güzel. Kill de bizde kalmış oldu. 10 numara oldu be. Layla Arlott şey oynarsa Alucard'a geliyorum bir tur. Oo, Alucard'ın hasara bak. Reis oynarım dedi. Oynadı vallahi. Şuradan Helcurt gelir mi?
Zamanın kontrolü benim elimde.
Çok güzel be. Al bu arkadaşlar. Ya. Ha, 10 numara be. Güzel. Gökkıran yüküm de %40 olduğu için killer bende kalabiliyor çok rahat bir şekilde. Lunox'u bayağı taradın sen de. Oraya girmek mantıksız olur. Belerick geldi. Şurayı alalım abi. Gel.
Milyarlarca yıl boyunca yürüdüm.
Gel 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 abi. Gel gel gel.
Ve attığım her adımda kaderle bir şey.
Şunu al. Layla gelirse bir tur keserim yine.
Al bunu. Al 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 al. Genç bunu almazsan sevinirim. Teşekkür ederim. Aldık bunu. Belerick gelmesin inşallah. Şu canı alalım da. Yine aldığımız belli olmasın. Kim geliyor? Helcurt geliyor. Geri çıktı. Girmem yani. Gelse de girmem çünkü arkasında %100 böyle Belerick falan vardır hocam.
Ben sayısız yığının koruyucusuyum.
Şimdi o tarafa gelecekler. Franco darladığı için. Aynen öyle. Aynen öyle. Belerick. Aha Belerick sıkıntı bir tür ya. Çık lan, ne yapan? Of, ekran dondu. Yapma ya. Oğlum ekran dondu bir an orada. Kule altına yürümüş çar ya. Yani ekrandan donma kastım şu joystick gitmedi ya. Dönmedi ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bitti zaten maç galiba arkadaşlar. Biterse eğer 10 numara 5 yıldız olur ya. Erken bitmesi daha hoş. İyi güzel. Evet derken o tuttular mı? Yok yok, biter biter. Hadi. Hadi vurun kuleye minyonlar. Oğlum biriniz içeri girip kuleye vuramadı mı? Yok vuramadı. Evet arkadaşlar 1-2 daha kill almamız için oyun bitmedi. Ya da biter mi? Bizimkiler çok güzel darlıyor ya. Vallahi o kadar öne geçmişiz ya Alucard falan. Gayet 10 numara 5 yıldız darlıyorlar. Yetişirsem inşallah 1-2 kill de biz çıkaralım oradan. <coughs> Geliyorum. Evet arkadaşlar sizlerden ricam bu videoya bol bol like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel maçlar çıkarmak isterdim ama maalesef ki iki turda da çok fazla ezdiğimiz için çok erken bitti. Bu turda güzel ezdik. Alucard devamında güzel oynadı. ADC de aynı şekilde, o yüzden nefes bile aldırmadık. Lakin oyun bana gümüş vermiş. Bu nasıl oldu hocam? %30, %28 hasar. E tamam. Bir de benim de skorum kötü değil yani. %18 hasar eyvallah ama. Neyse yapacak bir şey yok. Gümüş almış olduk. Elimizden geleni yaptık yani bu oyunda. Terizla'ya karşı güzel oynadık. Vallahi gerçekten Terizla'ya karşı tertemiz oynadık hocam. Evet arkadaşlar sizlerden ricam bu videoya bol bol like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.